T'es beau, tu sais, et ça s'entend lorsque tu passes. T'es beau, c'est vrai, j'en suis plus belle quand tu m'embrasses.
Birisi göndermiş böyle açıklama da onu hani görsün herkes diye. Arayan
Tamam. Dur. He tamam. İstemiştin ya Evet.
Je te dessine du bout des doigts ton front, tes yeux, tes yeux, ta bouche.
Antalya
Comment veux-tu dessiner
Alışverişe falan filan.
Müsaadenle de hoş geldin.
ça? La main me tremble
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Artık her hafta böyle kaydı alacağız.
Yani hafta hafta gidip alışveriş mi yapacaksın?
quand j'y touche.
Evet.
Yoksa telefonla mı?
Hani genelde idare edebileceğim.
T'es beau, mon grand.
Şimdi var ya şimdi.
Et moi, vois-tu, je suis si petite, t'es beau tout le temps que ça me grandit quand j'en profite.
Anca da anlarsın zaten. Ben goncasız gül diyemem falan gibi.
Reste là, ne bouge pas, laisse-moi t'imaginer.
Toparlan kim oldu bu akşam buraya ya? Toparlandım.
T'as l'air d'être l'été, celui qui court jamais.
Ay hayırlı uğurlu olsun inşallah ya Rabbim. Teşekkürler.
Sıfır sayı olarak
Bana da hayırlı Sen aldın zaten bak.
Reste là, bouge pas,
Sağ ol.
Antalya'da mı oturacak?
Sana yok. Benden okursun.
laisse-moi quand même
Belki veririm ben.
Hayır, bundan sonra yapacağız.
t'aimer.
Boş ver.
Je ne peux même pas penser
bunu birine şey olarak verdin sen, senin kontrolüne bak.
que je te méritais.
Tay Ajansı, Adnan'ın arkadaşıymış.
T'es beau, tu sais,
Bu arkadaş benim şeyim telefonu falan aldı hani.
ça m'impressionne comme les églises.
Kendi çekmiş çünkü onun içinde bırakıyor.
T'es beau, c'est vrai, jusqu'à ta mère qu'on est surprise.
Çocukluktan itibaren erkekliği reddetme. Tamam, şimdi oluyor. Yani öbürü Peki bunu görünce ben de öyle düşünüyorum.
Ben ne yapabileceğim şeyler
Tu me réchauffes et tu m'envoles, tu fais
Bozarım bak makineyi.
Bunu tamamen seyirciye bırakıyor.
Ancak masumiyetin dönüşüyle geri elde edilir. Ancak masumiyetin dönüşüyle geri gelebilir.
Şu, o kişinin geçmiş yaşam.
me dehors, mon cœur éclate dans ma
Masumiyet ne alaka?
Evet, derin, bu o halde bile yapmışsın.
poitrine.
O halde yani düşünün.
T'es beau partout, c'est trop facile d'être sincère.
Şu halimle de. Abi büyücünün özü dönüşümdür kısmını sadece şöyle söyleyebilirim. İlk masumiyet cümlesi olmuyor yani.
Kayda. Kayda geri.
Geç orayı.
Kayda geri.
Motor.
Büyücünün özü.
Büyücünün özü dönüşümdür.
Vay. Baştan alalım.
Il était beau et c'était vrai.
Baştan alalım lütfen.
Beğenmedi.
Sihir ancak masumiyetin dönüşüyle geri gelir. Büyücünün özü dönüşümdür.
Siz de okuyun bakalım.
Nasıl Fettan okuyacaksınız?
Ben nasıl yapayım?
Jamais.
Fettan.
Fettan.
Fettan olacak.
Fettan'dan ne anlıyorsunuz?
Quand il guidait ses pas.
Güzel yaparsın. Yaparsın, yaparsın. Senin nefes dansı.
Olur olur. Sihir ancak masumiyetin dönüşüyle geri gelir.
Evet, evet.
Büyücünün özü
Oo.
Oo.
Wow.
Meral Hanım sıra sizde.
Kim ne kadar Gözlüksüz
Gözlüksüz okuyacağım şimdi.
Sihir ancak masumiyetin dönüşüyle geri gelebilir. Sihrin
Tekrar.
büyücünün özü dönüşümdür.
Bankacı gibi okudunuz. Hanife bir daha okuyacağım mı?
Hayır, okumayacağım.
Meral Hanım sıra sizde.
Ce n'est pas le mien, c'est jamais le mien, mais c'est un marin.
Yani şurada Fettan okuyacak biri varsa ben de
O da evet. Nasıl diye soran kesin öyle okur yani.
Le même
Sihir ancak masumiyetin dönüşüyle gelir. Büyücünün özü.
Harika.
Aa, ben de kendim alkışlıyorum. Vallahi sen söylediğin için oldum.
Ha, öyle mi?
Sihir ancak masumiyetin dönüşüyle geri gelir. Büyücünün özü dönüşümdür.
Çok değişik safhalarda. Kendi olduğunu düşünenler de var. Şimdi bundan hoşlanmayabiliyor insan. Mesela kendisine diyelim ki şu imajı seçmiş ya. Bu bir şeyler oluyor dışarıda, bazı şeyler oluyor. Kendine benzer birileri görüyor. Bakıyor diyor bu şekli hiç hoşuna gitmiyor. Mesela o zaman şöyle biraz hafif bir şey yapıyor. Makyaj yapıyor kendinde, rötuş yapıyor. Şurada bir ben daha oluşturuyor bu sefer, tamam mı? Bu sefer kendini yeni oluşturduğu kişi sanmaya başlıyor. Yani sürekli dışarıdan aldığı tepkilerle kendi ben imajı üzerinde bir şey yapmaya başlıyor. Oynama yapıyor ama her halükarda onu kendi zannediyor zaten. Şimdi bir büyücünün farkına gelelim. Büyücünün farkı ne? Yani kendini önemsememek ne? Büyücü olmak demek kendisinin buradaki her ne olursa olsun kendi olmadığını bilendir büyücü. Tamam mı? Bu vardır ama. Bunu görür. Büyücü kendi ben imajının şu andaki halini görür ve bunun 2 saat sonra, 2 gün sonra şunun yanında şöyle bir şey olacağını da bilir. Buna da ihtimal verir. Yani bütün bunların olasılıklarını, bütün olasılıkların her dakika değişme ihtimalini de göze alarak bunun burada bir ben imajı olduğunu kendisinin bilir. Fakat kendisi bu olmadığını da bilir. Kendisi burada bir şey.
Tamam mı? Burada bir şey. Kendisinin bir şekli yok.
Uzaktan mı bakar o zaman?
Evet, yani kendisinin bir şekli yok. Bunun belki hatta böyle arkada durduğunu söyleyebilirim.
Hatta şöyle diyebiliriz Sibel, oradaki benlerin her birini kendi isteyerek şuurlu bir şekilde yaratır.
Hı.
Dolayısıyla kendisi onların hiçbiri olmadığını bilir ama her birini isteyerek yaratır. Dolayısıyla kendi dış benliği üzerinde tam bir kontrolü vardır. Katılıyor musun buna?
Evet.
O oyunlar için, o eğitim için kullanabilir onu. Eğitim için kullandığı bir yöntem tabii ki. Ama normalde, yani daha büyücülüğün ilk safhalarından bahsediyorum. Şimdi o senin söylediğin artık çok deneyimli büyücülerin yapabildiği iş.
Muhakkak. Evet.
Yani eğitmen büyücü olmuştur artık da ancak o yapabilir. Yoksa normalde daha bir savaşçının çok yapabildiği bir durum değil. Savaşçı şunu bilse yeter yani bizim için ilk adım bu. Bu kendisi değildir. Kendisi burada şekilsiz, bunun arkasında duran bir şeydir. Tamam mı? Bunun olduğunu bilir. Ve çok enteresan bir şekilde mesela olay olur ya, herhangi bir olay olur. Herhangi bir olay, olaylar insanların duygulanımları için yapılmıştır değil mi? Yani olaylar katalizördür. Yani olayın bir anlamı yok. Resmen katalizör bu. Yani senin oraya, o şeye karşı vereceğin refleksi test etmek için, kendi kendini test etmek için olaylar meydana gelir. Bu olaya şunun büyücünün kişiliği bir tepki verir. Mesela kıskanır. Kıskanır. Mesela şefkat duyar. Mesela bilmem bir şey olur. Büyücü şöyle demez. Aa, şu anda kıskandım demez. Yani benimki kıskanıyor der.
Bu şey kelimesi geldi aklıma. Benlik, yüksek benlik öyle diyebilir miyiz? Yani büyücü.
Şimdi burada bir hareket, pardon bir sözümü bitirebilirim, çok affedersin. Çok doğru söylüyorsun. Burada yapılması gereken bir şey vardır. Burada bir işlem, diyelim ki bir işlem X.
Reste là, bouge pas, laisse-moi quand même t'aimer. Je ne peux même pas penser que je te méritais. T'es beau, tu sais, ça m'impressionne comme les églises. T'es beau, c'est vrai, jusqu'à ta mère qu'on est surprise. Tu me réchauffes et tu m'endors, tu fais soleil, tu fais colline. Viens contre moi, il pleut dehors, mon cœur éclate dans ma poitrine. T'es beau partout, c'est trop facile d'être sincère. T'es beau, c'est tout, t'as pas besoin.